Evet. Güzel bir şiir okumak istedim. Kendi yazdığım bir şiir okumak istedim sizlere. Yıllara meydan okuyan ama gücü bitmek üzere olan bir adam. Ne kimseden utandım, ne de çekindim, ne de usandım. Deli gibi avazım çıktığı kadar bağıran ama yürürken sessiz giden, aç gezen ama tok sallanan adamım ben. Ben en büyük aşkın evladıyım. Ben olmaz denilen, imkansız denilen sevginin 5. çocuğuyum. Ben Rabbimin sınav yaptığı kullarından en ağır, hurda haş olan adamım. Siz kim oluyorsunuz lan? Kim? Ben kalbimin ritmine beste yapan, nabzımın sayısı kadar nota yazan adamım. Sevdiklerime kalkan, gördüğüm hiçbir şeyden korkmayan aslan gibi adamım. Kime kızsam ama söyleyemediğim dilimin lal olan tarafıyım. Tütün tarlasında katran, ıspanak toplayan anamın elleriydim bazen üşüyen, donan. Susa kenarında bazen araba çarpan, babamın kahve köşesinde aynanın yansımasıydım. Vazgeçtiği hayatı aşkı için paylaşması. Fırtınalı mevsimde karton çardağın parçalanması. Tütünü dizdiğimiz şişteki elimizin kanaması. Lüks lambasında tarhana çorbası. Biz o insanların aslan gibi evlatları. İşte anne, baba, kardeş, evlat. Hayattayken kimse kimsenin kalbini kırmasın. Kaybettiğimizde bazı şeyleri anlıyoruz. Maalesef bu hayattan göçüp gittiğimizde keşkelerimizi yaşamamak için lütfen birbirimizi kırmayalım. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiler.